Merhaba arkadaşlar, ben Elif, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Toca Life videosu çekeceğim yine. Neden böyle bir başlıkta sizlerle, yani neden böyle bir ekranda buluştuk? Şöyle, arkadaşlar ben bayağıdır Toca Life videosu çekmiyordum. Nedenini açıklayayım öncelikle. Nedeni şu, bayağıdır sınav haftasına giriyoruz ve yarın bizim matematik sınavımız var. O yüzden biraz aceleci bir part olacak. O yüzden kusura bakmayın hani beğenmezsen. İkinci neden olarak bayağıdır videolarıma az like geliyor ve bu benim de hani bu beni korkutuyor. Hani kanalım like almayacak filan korkusu veriyor. Bu yüzden de bayağıdır video çekmiyordum. Çekmek bugüne nasipmiş. Neyse bugün de videomuzu çekiyorum. Bir sonraki olarak biliyorsunuz ki Toca Life'e yeni bir güncelleme geldi. Ve benim Toca Life'ım hileli. Toca Life'e güncelleme geldiğinde güncelleyince bütün evreni yok ediyor. Benim evreni de yine yok etti Toca Life. Yine o yüzden yine aynı dizi olacak fakat sadece karakterlerim, hani evreni yaratıyoruz tekrardan. Evreni yapıyorum. Yurdu yaptım. Bir tek bu karakter kaldı. Bu karakteri de yapınca bitiyor. Sonrasında eşya yerleştireceğim ve bitecek. Diğer partta ise dizi gelecek. Umarım beğenirsiniz. Bu sefer aksiyonlu bir dizi düşündüm. Evi tamamen kendim yaptım arkadaşlar. Kimseden almadım. Böyle gidiyor. Şimdi bir kıyafet giydirelim ve diziye geçeceğim. Şimdi eşya yerleştireceğim şimdi. Bu arada şöyle olacak. Şimdi bu yaptığım karakterler şöyle olacak. Dizinin amacı. Bir tane iki kız olacak. Bu iki kız nasıl anlatsam yani. İki tane kız olacak arkadaşlar. Şu kız ve şu kız. Bu iki kız lise yurdundan arkadaş. Bu iki erkek de, bu gösterdiğim iki erkek de yine lise yurdundan arkadaşlar. Bunlar birbirlerini asla tanımıyorlar, bu dört kişi. Birbirlerini asla tanımıyorlar. Üniversite ilk defa geldiler ve kızlar erkekler yurdu olarak ikiye ayrıldı. Birbirleriyle tanışacaklar. Üniversite birinci sınıflar şu an. Birbirleriyle tanışacaklar. Yurtlardalar şu an. Birbirleriyle tanışacaklar ve şu anlık bu, yani bir süre sonra bu ve bu sevgili olacak. Bu işte bu iki kişi sevgili olacak. Sonrasında bununla şunu yakıştıracaklar. İşte sevgili olmalarını isteyecekler. Bu çocuk bundan hoşlanmaya başlayacak. Bu da bundan hoşlanmaya başlayacak. Sonra aralarına bu çocuk girecek, bununla bu. Kız sevgilinin arasında bu girecek. Erkek erkek sevgilinin arasında kız girecek. Ki sevgili olmamaları için. Böyle bir şey yapacağım işte. Umarım beğenirsiniz. Şimdi eşya yerleştireceğim. Sonra kıyafet hilesini deneyeceğim karakterler üzerinde. Kıyafet hilesinde zaten benim hileli olduğu için Toca Life'ım direkt giriyorum. Bir kıyafet, sevdiğim bir kıyafeti karakterime giydiriyorum. Sonra havluyla üstündeki kıyafet değiştiriyorum. Şimdi topladığım kıyafetleri öncelikle eve yerleştirelim. Evim ve karakterlerimi lütfen izinli izinsiz hiçbir şekilde almayın arkadaşlar. Çünkü evi kendi emeğimle yaptım ve kimsenin almasını istemem. Evde bu şekilde. Ay.
Bu şekilde. Burası kız yurdu. Burası da erkek yurdu. Şimdi öncelikle eşyaları yerleştirelim. Belki zamanla evin içinde değişiklikler yaparım. Bilmiyorum şimdilik. Belki dolap falan ekleyebilirim yani. Koskoca eve bir tane bile çöp kutusu koymamışım. Bu arada petler için o yeni gelen pet yerinden birkaç eşya aldım. Onları yerleştirmeyi unutmuşum. Onları yerleştireceğim. Koskoca evde eve bir tane çöp kutusu koymamışım. O yüzden onu ekliyorum hemen. Ekle. Şimdi hızlıca eşyaları yerleştirelim. Bunlar kızların eşyası. Bunlar da erkeklerin eşyası. Önce kızları yerleştir. Şimdi baya baya şeyler var. O yüzden hepsini hızlıca açacağım. Ondan sonra yerleştiririm diye düşünüyorum. Şöyle, şöyle açtık. Acaba ben ne düşünüp de bu kadar çok kedi şeysi almışım bilmiyorum. Yerleştirecek yer de yok yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani o kadar kedi de almamışım. Bilmiyorum. Neyse bir tane kedi çıktı, bunu buraya koyalım. Şu bilgisayarı çöpe atacağım. Çünkü bir tane bilgisayar geldi bana şu anda. Şöyle almışım ya. Mesela bu da bir kedi yatağı ve ben bunları nereye koyacağım bilmiyorum. Bir sürü almışım çünkü. Kedi yatağı artı 2. Kedi yatağı artı 3. Yanlışlıkla çıktım, tekrar gireceğim şimdi. Bir de ben bayağıdır yapmaya çalışıyorum, uğraşıyorum ama bayağı etrafta çok eşya olduğu için yer yetmiyor. Şimdi açıp göstereceğim ne kadar yaptım. Açılırsa. Böyle biraz dağınık bir yerdeyiz maalesef ki. Biraz daha toplayıp ortalığı şu anlık hafif bir değişiklik yapayım dedim. Şöyle bir çekmece ekleyeceğim şu köşeye. Biraz dizayn edip geliyorum hemen. Yine yanlışlıkla çıktım ve çok güzel bir şey yapmıştım arkadaşlar. Size de göstereceğim hemen. Bu videoyu çok uzun tutmamayı planlıyorum. Çünkü zaten bir yerleştirme videosu ne kadar uzun olabilir. En azından durdur yap filan. Neyse hemen göstereceğim. Çok daha güzel oldu bence. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Benim aşırı hoşuma gitti. Çok tatlı bir oda oldu bence. Şurada böyle bir çanta kalmış, buraya koy. Bu arada arkadan sesler gelebilir. Kardeşim geldi. Böyle. Şimdi sıra erkeklerin odası. Ve burada gelen eşyalarda. Böyle bir kedi koydum buraya da böyle güzel gözüksün diye minik bir dekore. Tatlı minik iki tane kedi koydum. Bu anne, bu da yavru. Burada dekorasyon oturmak için balkonda yerler vardı. Ama ben oraya kıyafet koyacak yer bulamadığım için erkeklere böyle bir yer yaptım. Biliyorsunuz erkekler zaten. <laughs> Zaten daha çoğu yeri dolaşmadım. Birkaç eşya daha alırım diye düşünüyorum diğer yerleri gezdikten sonra. Toplarım biraz daha eşya. Yani bu kadar eşyayla kalmaz diye düşünüyorum. Evet, tamamladım evimi. Bu şekilde oldu. Bir sonraki partta diziyi atarım. Muhtemelen bugün diziyi atarım yine. Neyse bu kadar da aşklarım. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.